Evet merhabalar, yeni oyunlar beraber bugün sizlerle beraber ee, nasıl diyeyim, kanalda attığım videoların görüntülenmesini toplayacağız ve elde edilen sonucu göstereceğim. Başlayalım. El şey iskelesi var. Bismillah. Ee, on dört artı on artı dört artı dört artı on bir artı on iki artı dokuz artı on dört artı on iki on yedi artı on sekiz artı on sekiz bir daha on sekiz artı yirmi üç artı dört artı iki artı dört artı dört artı kırk yedi artı otuz dört ay otuz dört yaptım. Neyse. Ee, tamam. üç artı üç artı artı dört iki iki hadi iki yedi otuz otuz üç on altı kırk on dört. Güzel güzel. Hmm. seksen dokuz yirmi altı kırk bir hop otuz altı hop seksen dokuz artı yüz otuz iki artı. Evet merhabalar. dokuz yüz otuz dört yirmi dokuz videom var ve bunların hepsinin görüntülenmesinin toplamını yaptık ve dokuz yüz otuz dört oldu. Şimdi kuzenimin, yani kardeş kanalımda görebilirsiniz. Hatta benim kanala abone olanlar şu kanala abone olsun, ne olur. Bayağı bir sağlam videolar çekiyor.
Kuzenim olur arkadaşlar. Göstereceğim kanal. Şu. Bu kanal. Lütfen bu kanala abone olursanız sevindirirsiniz beni. En düşük görüntülenmesi arkadaşlar yetmiş dört. Neyse bununkini toplayalım. Bununki benden bayağı bir yüksek. Sıkıntı yok. yüz kırk dört üç yüz yirmi üç. <coughs> Beyler bayanlar, sesim kötü gelebiliyor olabilir çünkü hastayım. yüz otuz altı yetmiş üçmüş en düşüğü herhalde. İçinden çocuk, Allah'ım yarabbim, çocuk bana bastı gidiyor ha şu an. yüz kırk otuz yüz kırk iki hop doksan altı hop doksan dokuz hop doksan üç hop yüz altmış iki hop yüz otuz iki yüz doksan dört. Merhaba bayanlar, benimki korkusuz oyuncu iki bin sekiz yüz kırk görüntülenmesi çıktı. iki bin sekiz yüz kırk ne demek? Kaç videosu varmış? on yedi videosu var. Benim yirmi dokuz. Neden abonesi bu kadar fazla biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, mobil cihazlar çekenler için bayağı bir kötü yani. Ben mobil cihaz çekiyorum. Mobil cihazlar pek izlenmiyor. Çoğunlukla bilgisayarlar filan izleniyor. Kuzenim bilgisayarda olduğu için herhalde ondan. Merhabalar, bu da biz e, kendime bir bilgisayar alacağım. Güzel böyle. Ondan sonra artık buna mı devam etsem? Evet beyler, burada devam edeceğim. Bu kanalda devam edeceğim videoları. Artık burada böyle bilgisayar kanal, ay işte bilgisayar videoları olacak. Minecraft. Çoğunlukla Minecraft olacak zaten bu kanallara söylemiştim. <coughs> Evet beyler bayanlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.